Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün online kafa topu oynuyoruz. Biliyorsunuz yeni bir güncelleme gelmiş. Ben de onunla birlikte oynayayım dedim. Zaten çok fazla soru geliyordu YouTube videoların altında, hani çekecek misin, çekecek misin, yeni versiyon çıktı falandır filandır. Çekiyorum. Şimdi efendime söyleyeyim, öncelikle söyleyeyim, telefon Z3 10'da çekiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi efendime söyleyeyim. Buradan, bu ne lan? Bu neymiş lan? Çok seksi bir şey. Tamam. Böyle salak salak bununla oynadıktan sonra tamam, hoşuma gitti. Bir eğlence kısmına bakalım. Yeni geldi çünkü bu eğlence kısmı. Şöyle bir bakalım. Her düdükte rastgele bir özellik veriyor. Ateşli top. Tüm şutlar ateşli gidiyor. Bu çok seksi bir şey böyle. Her yerde ateşli toplar anasını satayım. Curcuna, her düdükte ortalık karışıyor. Bu da çok hoşuma gitti. Er meydanı özel güç kullanmak yasak. Ben bunu pek sevmedim hani. Çünkü hiç özel güç falan yok. Ben bu oyunu özel güçlerle birlikte seviyorum. O yüzden hani. Rastgele zaman, maçın ne zaman biteceği belli değil. Bu da değişik bir şey. Hani böyle bakın mesela hepsinde maçın süresi yazıyor. Mesela bunda 90 saniye mesela. Bunda mesela yazmıyor. Bunda değişik bir süre hani sallıyor, bir tane rastgele bir süre veriyor. Ben ilk başta rastgele güçle başlayacağım. 1500 altın. Gir abi gir. Hadi bakalım. Ba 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 ba. A. Şöyle duralım da evet. Oh, Nor. Hocam şimdiden özür dilerim. Seni yeneceğim. Kusura bakmazsın umarım. Ama abi oradayken atamadı. Evet, buzdayken atamadı. Ben buzdan çıkınca attı senin ağzına. Tamam, ben bunu yenerim. Ben bunu yenerim, gel. Sen özel güçleri aferin aferin. Aa bir dakika, bütün özel güçler bende de var lan zaten. Bu şey değil ki. Sezon maçı değil ki oğlum bu. Tamam lan. Ben ne gerizekalı adamım ya. Lan git. Allah Allah. Demek saldırmak istiyorsun ha. Gel. Demek öyle saldıracaksın ha. Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Gel saldır gel. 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 Hadi gel. Hadi gel saldır saldır, biraz daha saldır. Gel abi gel. Gel abi gel. Gel. Gel abi gel. Abi gel. Gel abi. Gel. Gel abisi. Ana bana da o da bana yaptı lan. Olsun, ben böyle oynarım. Hop lan. Allah kahretsin. Al lan al. Şerefsiz al. O ya abi oradan da gitmez ama ya. Vallahi ayıp ya. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Tamam ama tamam. 5'e 4. Hop. Abisi, abisi. Ben bu adamla gol yemem oğlum. Şu arkadaki ana bak arkadaşlar, bu da yeni özelliklerden biri. Bizi çoğaltıyor. Kalecimiz var ve o neredeyse hiç top yemiyor. Neredeyse değil galiba, hiç top yemiyor. Hani hiç gol yemiyor. Şuna lan! Sen oğlum bak. La oğlum. Aa! Hadi. Ya hayır, hayır, dur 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 dur.
Al lan. Bir şey yapmadım ki. Bitti değil mi? Za. Ya de lan oradan. Şimdi bir de Curcuna oynayalım abi. Curcuna da baya güzel. Bakalım Curcuna'ya. Curcuna. Neymiş Curcuna? Neyin nesiymiş Curcuna? Bunu da bir alayım da Eleonora'ya. Gel bakalım balım. Haydi. Eleonora şimdiden özür dilerim canım benim seni yeneceğim için. Dur ama ayıp ediyorsun. Ne? Ve ben ne? Aa. Arkadaşlar bunda direkt özellik kullanmıyorsunuz. Bunda direkt her düdük çaldığında ikinize de aynı özellikler geliyor. Hop. Oo. Hadi. Hadi lan ağzına senin. Hop. Dur. Hadi. Ya ab. No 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 fucking way ya abi, yapma şunun gözünü seveyim ya. Dur. Yine arkadaşlar yan. Hah. İkimiz de gol atamayacağız ki anasını satayım. İstediğimiz kadar uğraşalım. Gördüğünüz gibi ama hayır. Hayır. Abi gir. Ha ya ama başlarım ya. Hah, tamam girmedi. Tamam sen sakin oynuyorsan ben de sakin oynayacağım. Gel. Sakin oynuyorsan sakin oynayacağım dedim. Adam bana daldı. Direkt öküz gibi daldı bana. Seni pis köpek seni. Eleonora sen bittin oğlum. Gel. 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 Gel Eleonora gel. Sen demek böyle kalede duruyorsun ha. Gel. Gel. Gel Eleonora gel. Gel Eleonora gel gel gel. Ana 9 saniye kalmıştı. Ana. Lan oğlum sıçtık lan sıçtık. Bir de beni dövüyor ya. Bir de beni dövüyor ya. Bir de beni dövüyor. Hop. Ah. Hop. <laughs> Neyse bir şimdi o muhteşem reklamdan <laughs> sonra ateşli top oynamak istiyorum. Aa, evet ateşli top liginde bir maç yapalım bakalım. Bakalım bu çok eğlenceli ya. Efsane bu. Oo, böyle gidiyor anasını satayım. Bak göreceksin bak. La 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 la. Yok bu. Topu dondur değil bu. Let's go. Gökberk kalk.
Evet arkadaşlar, böyle top full uçuyor anasını satayım. Full bu. Çoğu zaman da ben kazanamıyorum. Dur. Öyle dur, öyle dur. Abi öyleyken atamadım. What the fuck? Ciddi misiniz? Nasıl ya? Abi ne saçma bir insanım ben. Tamam, bu şey de bayağı saçma. Gökberk de bayağı... Ben de bayağı seni öldürürüm ha. Ya! Sen kaşındın. Dur! Allah'ın belası. Sus lan. Adam olacaksın oğlum. Adam. Adam olacaksın. Önce adam olacaksın. İt! Ah! Dur! İt! Gir! Oo, iyi girdi ha. Vallahi. Şika. Ne vuruyorsun lan? Ne? No! I got this. I got this fucking shit. Of, ne gömdüm lan. Oo! Oh! <laughs> Oğlum çok iyi, dur. Dur. Ananı. Hop, dur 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 dur. Oldu mu şimdi, kafasından sekti. Niye ateşli olmadın? Dur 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 oğlum, dur dur dur. Ya benden girdi ama ya. Tövbe tövbe. Oğlum bak öldürürüm ha, adam çeviriyor. Ne saçma bir gol attım lan. Şerefsiz adam taktik yaptı ya. Hop. Oh! Hayır. Son 8 saniye kala. Hayır. Hayır. Budur lan. Hadi. Hayır. Oo, gol atan kazanıyor arkadaşlar. Hayır. Evet şimdi arkadaşlar ve madem yenildik anasını satayım, neyse. Ben biraz markette dolaşmak istiyorum. Yeni markete bakalım bakalım. Zaten yeni marketten Pikachu almıştım. Aa, çok güzeldi Pikachu ama değiştireceğim onu büyük ihtimal. Ya da değiştirmeyeyim, başka şeyler alayım. Ne geldiğine bakalım. Baya güzel şeyler yani. Baksanız abi şunlara. Hepsi birbirinden güzel anasını satayım. Oo, baya güzelmiş. Ama ben en çok Pikachu'yu sevdim ya. Bak bir dakika bir dakika, neredeydi o? Çok sevdiğim bir reis geldi. Aha. Spidey en sevdiğim reis ya. Ama işte ben Pikachu'yu zaten tutmak istiyorum. Burada bir değişiklik var mı? Yok galiba. Varsa da bilmiyorum. Burayı hiç hatırlamıyorum. Burada var. Burada da bayağı var değişiklik. Yeni yeni şeyler var. Ben buradan böyle en güzeli hangisi lan? En güzeli. Parabol oğlum. Bu ne lan? Bu en güzel dedik, bok gibi bir şey çıktı. Dur.
Bu da bana uyan bir şey lazım abi. Bana uyan. Pikachu'ya uyacak bak, bu fena değil. Bak bu güzel. Ben bunu almak istiyorum, tamam. Evet. Çok saçma mı almak istedim bilmiyorum niye. Ayakkabıya bakalım. Ha dur, ilk ayakkabı. Şapkayı hiç değişmeyeceğim. Şapkamı acayip beğeniyorum zaten. Şöyle en güzel ayakkabıyı görelim. Git git. Orada çıplak ayak mı gördüm ben? Galiba çıplak ayak gördüm. Neyse dur. Araba. Arabayı boş ver. Sana sana yanarım. Ben sana yanarım. Bunu da boş ver. Bunu istiyorum. Alsana oğlum. Evet. Aa, şapkaları değiştirmeyeceğim dedim. Gözlük, evet gözlük, bunu da kullanamıyoruz. Kuyruk. Benim kuyruğum zaten çok güzeldi. En güzel kuyruk Yok lan bu fazla. Bunu da istemem ben. Abi ciddi misin? Tam Pikachu kuyruğu lan. Al abi bunu, al al al. Alsana oğlum. Oğlum bak beni bir daha dedirtme. Teşekkür ederim. Bir de özellik. Özellik zaten daha almaya gerek yok. Özellikleri aldım. Bu arada arkadaşlar unutmadan arkadaşlar kısmında beni istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Oyun ismim Carpost, yani Karpuz. Ben burada gerçekten diyorum belki bir 2000 tane arkadaşlık isteğini kabul ettim ve hala 99 gözüküyor. Ediyorum ediyorum bitmiyor anasını satayım. Gördüğünüz gibi ediyorum ediyorum bitmiyor abi bunlar. Daha demin Atom Ataberk diye birini kabul ettim değil mi? Kendimi kabul ettim, neyse. Bir ara oturacağım, hepsini birden kabul edeceğim ama sizin yollamanızı bekliyorum. Hepiniz bana yollayın, ona göre şey yapacağım. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim bir diğer şey ise buradan ayarlara girip promosyon kodu yerine oyunata yazarsanız, muhteşem bir isim değil mi? Muhteşem bir promosyon kodu. 5000 altınınız olacak arkadaşlar ve ilk bunu yazan 1000 kişiye verilecek sadece. O yüzden haberiniz olsun. İlk yani girmeye çalışın. Şimdi biraz sezon oynayalım. Bakalım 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 sezon. Biraz sezon. Bu arada arkadaşlar bu sezon 85 sömestr tatiline denk geldiği için bu sezonun kazananına şöyle bir HP laptop veriliyor. Bir de ilk 5000 kişiye de 2500 altın veriliyor. İkinciye mesela 1 milyon altın veriliyor vesaire vesaire. Bu şansınızı kaçır... Tamam, bir şey gördüm sandım, değilmiş. Sezona giriş yapalım. Maça başla. Sezon 85. Gir bakalım abisi. Buradan da bir tane kazanayım. Killer Wolf. Oba. Abinin ismi. Aa, vallahi efsane. Görünmezlik değil, büyük kale. Ba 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 ba. Konsantre oldum şu an, dur. Sen kimsin ya? Gel. <laughs> Za.
O oba as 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 kötü yerde yaptık ya. Ya çok kötü yerde yaptık ama olmaz ki ya. Al lan. Ya onu yapmasaymış da giriyormuşuz. Ne diyorum lan, söyleyemedim. Hop. Oğlum bak bu bana fake atıyor ha. Gel gel getir topu, getir geri zekalı getir. Adam fena oynamıyor. Lan görünmez oldu pislik. Nefret ediyorum bu adamlardan ya. Lan! Zabu da atamadı bana. Hatta ben ona atıyordum. Tut tut tut. Tamam tamam. Tut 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 dur. Tut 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 tut. Vurdu, gol oldu. Arda arda 3 tane vurdu Ataberk. 2 saniyede 3 gol attı Ataberk. Ataberk'ten bir gol daha geldi. 7-3 yaptı Ataberk durumu. Evet, Killer Wolf atakta. Killer Wolf sadece bekliyor. Atakta şu an. Ve yine Ataberk mi atacak? Atamadı. Ataberk döndü. Ataberk tekrardan. Durum 8-3 oluyor. Evet, geldi bir şut ve 2 şut, 3 şut. Şutlar uçuşuyor havada. Ataberk gaza geldi. Bir tane vurdu, gol olmadı. Ataberk kurtardı. Ve bir gol daha. Durumu 9-3 yapıyor Ataberk. Killer Wolf Ataberk'e dalıyor. Kırmızı kart gösterecek mi hakem? Göstermedi pislik hakem. Hakem Killer Wolf'tan yana, evet. Durum 9-4 oluyor. 4 saniye kaldı. 4 saniyede götüme çevirir Killer Wolf. O top giriyordu. 10'a 4 bitirecektim. Neyse. Ya yok abicim yok. Siz de bir sohbet atmayın anasını satayım. Tamam, bir tane daha oynayalım. Gaza geldim, bir daha kazanmak istiyorum hadi. Gaza geldim, bir daha kazanmak istiyorum hadi. 38 KS 38 T neyse. Aynılarını kullanacağım hocam ben. Klon kalecimi kullansam lan. Aynen, klon kaleci kullanmak istiyorum. Hiç atamasın pezevenk. Ba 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 ba. Lan oğlum dur dur dur. Bazen benim telefonum dokunmatiği bozuk basmıyor, sinir oluyorum. Hop. Abisi. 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 Lan. Nasıl ya? Abi nasıl? Ya oğlum siz şaka mısınız ya? Oğlum sizi sıra sıra mı gönderiyorlar? Ya bırak vallahi bırak ya. Oğlum hep aynı bok oluyor bana ya. Bir dahakine AFK numarası yapacağım lan, öyle bir şey deneyeceğim. Ulan sen var ya, vallahi şey yemin ederim şerefsizsin ya. Oğlum alayın lan, ne şerefsiz adamsın sen. 38 KS 38 S. Sen kaşındın. Ah! Sen kaşındın dedim. Gel. Hadi. Hadi. 60 daha normalde. Kalecim olmasa 60'tı. Getir bana topu. Bu pezevenk iyi oynuyor ama benim kadar değil.
Aa, Ataberk yedi bir gol, durum 3-2 oldu. Evet, Ataberk saldırdı. Ataberk vuramadı. Şutlar havada uçuşuyor. Toplar havada uçuşuyor. 38 KS 38 S. Tutamadı topu. Durum 3-3. Hayır! Ataberk kendini atıyor. Anasını satayım. Ataberk bir tane daha atıp durumu eşit eşit yapmaya, eşit eşit anasını satayım. Durumu eşitlemeye çalışıyor. Ataberk atakta. Ataberk saldırdı. Ataberk şutu atacak ve gol olmadı. Durum 4-3. Ataberk'in bir gol daha atması lazım kaybetmemesi için. Hemen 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 bir tane de Ataberk GG'yi verdi. Şu an Ataberk havada GG diye haykırıyor. Allah kahretsin diye haykırıyor. Şu bir saniyede bir tane atarsam benim götüm... Neyse. Evet, bir tane kaybettik. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bu arada şurada gördüğünüz kupa kısmından da eğer hani internetiniz kötüyse, benim iyi. İnternetiniz eğer kötüyse kupa kısmından offline modda oynayabiliyorsunuz oyunu. Şimdi söylemek istediğim, dediğim gibi promosyon kodunu girmeyi unutmayın. İlk giren 1000 kişiye veriliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu oyun webtekno ve İzmo Bilişim'in ortaklaşa yaptığı bir oyun ve adamlar artık şey yani ulusal olarak hani daha dünyaya yayılmak istiyorlar. Oyunu dünyaya yayacaklar ve bu yüzden hani yardımlarımıza ihtiyaçları var. Siz de eğer Google Play'den veya iOS'tan 5 yıldız verirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda oyunu indirmek isteyenler için de Google Play ve iOS linki de aşağıda bulunuyor. Oradan direkt indirebilirsiniz. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.